Ahmetler ederim arkadaşlar, unuttum.
Evet arkadaşlar.
Oyunu niye kasıyor?
Evet arkadaşlar, bugün önemli bir gün.
Evet, çünkü bugün Redcliff'in yirminci bölümü.
yirminci bölümüne hoş geldiniz.
Evet, hoş geldiniz.
Yeter.
Hadi gidelim. Surya sordum.
Dedemi korkuttum.
Haklıyım dedim. Dedemi sordurttum. Neyse arkadaşlar, videoya kaçalım. Şu kayıt. Dur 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 dur.
Ne oluyor lan? Ne oluyor oğlum?
Dur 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 dur.
Ne yaptın oğlum ben?
Şu kayıt.
Ne oluyor ya? Camdan bir bakayım da. Lan oğlum benim bu vinçler ne?
Hüsamettin hadi konuşuyorlar oğlum.
Lan ne yapıyorsun sen?
Hadi. Aa, ne yapıyorsun lan?
Ben bunun boyu çok uzun görmeyelim. Hayır, ne yapıyorsun dayı sen ha?
Ne dayısı lan, yirmi beş yaşındayım ben. Belediye senin evinin kaçak olduğunu ve yıkılması gerektiğini söyledi.
Ya benim evimden kaçar ya.
İçerideki eşyaları toplayacağız.
Hayır.
Kıyafetim mıyafetim varsa al.
Öyle bir şey yapamazsınız.
Şöyle. Evi yıkmamız az kaldı. Ev zaten yarısı yıkıldı. Arkasını aldık.
Ne?
Arkasını aldık. Lan ne yapıyorsun? Şimdi senin dediğini billurla.
Lan hemen hemen bırak.
Şimdi senin dediğini billurlanalım.
Lan yine ne yaptın gerizekalı ya.
Hı? Sıkıntı yok.
Bak Allah sizi çarptı.
Lan! Sana yumruğu koyacağım. Evini yıkıyoruz.
Evimi bırakmam ki bana bir şey olmaz.
beş saat sonra.
Hayır ben şimdi şeyden dönüyorum.
Ay oğlum su açtı.
Lan evime ne yaptınız? Bir markete kadar gittim.
Lan beş saattir markette misin sen?
Ya oğlum evime ne yaptınız ya? Vatan hainleri sizi.
Bak ne güzel, hatta hoptek hoptek oynayalım. Çok da çok da çok. Aa, sen öldün lan.
Yok şimdi öldüreceğim.
Lan ölüyorum. Lan belediye çağır. Polisi ara, polisi. Wow, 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 wow. Aha polisler geldi.
Hayır polisler geldi. Kaç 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 kaç.
Polisler geldi. Gel lan buraya, senin kocanı kaçını yakalayacağım. Gel buraya.
Dun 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 dun. Ananı sikeyim
Lan polisler, lan bunlar polis değil.
Lan bunlar Suriyeli teki.
Lan neredesin? Nereye kaçtın? Oha lan, ev gittikçe yapılıyor.
Ay, oğlum evi kim yaptı?
Kayıt.
Oh sonra yine evim birazcık daha güzelleşti. Bari biraz daha yapayım. Sonunda bu evi biraz daha güzel yapmayı başardım. Allah'tan gerizekalılar gitti. Ve ben de evi tekrar yaptım.
Allah Allah şükür ev yaptık ya. Neyse azıcık. Şurayı yatayım. Ya yatağım yok mu be lan benim?
otuz altı buçuk ayakkabılar, ayakkabılar sadece Redcliffe Store'da.
Bir dakika hemen yatağımı arıyorum. Yatağım sol cebimde olması lazım. İyi. Tamam buldum. Yatağım. Güzel yatağım. Yat. Yatağıma giremiyorum.
Hey sen, ben sana bu evi terk et demedim mi?
Lan ne oluyor? Evin içine kızmıyor. Lan yapma. Oha arabayla gelmiş.
Aa. E, boş ver.
Ha. Lan bir ekip daha mı geldi? Ne ara bir vinç daha geldi ya? Lan da şerefsiz vinç, vinç çıkarma taktiği mi olmuş bunlar?
Lan seni spor arabamı öldüreceğim. Bu this.
Hayır bir şey yapmam lazım. Bir şeyler kurmam lazım. Al sana beton.
Lan! Hayır önüme koyma onları. Aa kaza yaptım. Polisi çağırıyorum. Burada bekle.
Hayır dedim sana.
Süper pahalı arabamı alıp buradan gideceğim.
Evet evi güçlendirmem lazım. Evi güçlendirmem lazım. O yüzden şu vinci alayım şuradan. Şimdi buraya güzel, güzel bir lüks araba çekeyim. Otobüs çıkartayım şuraya. Tamam evim daha güçlü şu an.
Ananı. Buraya gelmiş.
Tamam.
Oh, sonunda evimi bitirdim ya.
Sen şimdi komiser olarak. Komiser kıyafeti var ya sen.
Tamam. Uyuyorum. Ne oldu lan?
Komiserim.
Evet evladım. Geç otur şuraya. Oturacak yer yok.
Komiserim buraya gelin.
Tamam. Ya bu bizim çaylak ya.
Şimdi ben size şöyle bir size bir kimliğin doğrulama yapayım.
Ya çıksana oradan, benim yerim oldu.
Ay, pardon komiserim, ben buraya geçince ben eski polis. Eski bakkalım.
Ya mal mısın sen?
Ya öldür şunu ya, Allah Allah.
Git şuradan ya.
Neyse.
Çık şuradan. Evet gelecek.
Ya o kaçak ev yap ev yapıyor. Yıkın dediniz, adam evini yeniden yapmaya başlamış.
Ya mal mı oram ya?
Evet ben de onu diyorum işte ya. Bir şey söylesenize şu adama.
Hmm. Yıkamıyorum mal.
Ya komiserim yıkıyorum, yeniden yapıyor adam.
Ya, ya toprak falan nasıl, ne yapayım oğlum?
Oğlum seni var ya. Du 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 du.
Tamam tamam ne yapacaksın?
Tamam gel benimle.
Ya şöyle.
La siz bana nasıl iş koyuyorsunuz oğlum? Demek benim talimatlarımı uygulamama izin vermiyorsunuz ha? Şimdi birisini dıt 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 dıt. Yat yere yat yat polis ol dıt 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 dıt.
Ananı sikim geldi.
Kapıyı aç lan dıt. Şerif dıt dıt. Kapıyı aç lan yiyorsa dıt.
Kapı açık zaten kork.
Ben niye açamıyorum dıt dıt dıt. Sonunda açabildim dıt.
Sikeyim.
Seni şerefsiz dıt.
Birinci katta olduğumu bilmiyorsun sen.
Ne diyorsun dıt? Şimdi seni bulmaya geliyorum dıt dıt dıt. Dıt. Dıt dıt.
Ananı sik.
Lan sen burada mıydın lan? Dıt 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 dıt. Dıt gel buraya dıt dıt dıt. Benim bitti dıt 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 dıt. Sus lan dıt. Senin ben var ya dıt dıt dıt. Çık lan oradan dıt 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 dıt. Senin ben var ya dıt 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 dıt. Sen nasıl bir dıt? Neredesin dıt dıt?
Lan bu kim?
Aç kapıyı dıt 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 çocuğu.
Kaç oğlum, aç şu garaj kapısını artık.
Dıt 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 dıt. Aa! Sana çarpacağım.
Zaten sikeyim. Ya bir kilitlemeyi unuttuk. Kapıyı kapat kapat. Kapat şu kapıyı. Kapat şu kapıyı, kilitle.
Kapıyı kırıyorum. Yallah bismillah.
Açtı lan.
Gel dedim sana. Orçun herif.
Git buradan.
Aa. Koyuyorum eve bir. Hmm. Du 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 du.
Gel dedim buraya.
Benim arabam, benim arabam nerede?
Ya Allah bismillah. Şimdi sen kiliseye gidip şey yapacağım. Senin çarpmana izin vereceğim.
English or Spanish?
Baby don't. Hocam şunu bir çarpın ya. Aa, beni niye çarptın? Video bitti.